Bugün sizlerle beraber arkadaşım Ece ile kostüm savaşı yapacağız. Şimdi başlıyoruz. Ece hadi. Merhaba falan da.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. <laughs> Hadi sekiz bitle başlıyoruz.
Kızlar merhaba derken erkeklerin kabalığı. Ne haber? <laughs>
Hadi sekiz bitle başlıyoruz.
Dur bir bekle, ben bir k- kağıt kalem almalıyım yanıma.
Tamam.
Kaç kaç olduğunu.
Ben ben alamam çünkü başka bir yerdeyim. Hmm. Yataktayım ben, yatakta.
Arkadaşlar bir dakika. Bir kağıt alıp
Ben yataktayım. Hadi şimdi. Şimdi başlayalım. Çınar. Çınar neredesin?
geldim kalem kağıt alıp. Evet, başlıyoruz. Bir dakika.
Hadi başlayalım.
Başladık.
Player one, get ready.
Ece. İlk başta ben başlıyorum. Bir tek klasik sekiz bit var yani.
Ben de sekiz bit var. Klasik sekiz bit var. Bir de Ermiş sekiz bit var.
Tamam. Arkadaşlar Ece kazandı. Hemen Ece'nin puanını yazıyorum. bir sıfır. Tamam. Şimdi arkadaşlar Eli'yi yapıyoruz. Eli'de zaten iki tane kostüm var. İkimizde de o kostüm var. Değil mi Ece?
Melodi yapıyoruz. Melodi yapıyoruz o yüzden.
Melodiyi mi yapıyoruz?
Melodi yazıyor bence.
Ece atlı mısın sen?
Ne?
At bölümüne geç, at. İsim yani, at bölümüne geç.
A- Attayım.
Ece Melodi gelemez. Melodi son sıralarda.
Hı, tamam.
Geçtin mi ada?
Aa ben seviyedeymişim.
Geçtin mi?
Ha tamam geçtim. Allah Allah.
Şimdi ne yapıyoruz?
Abi Amber. Amber sende var mıydı? Arkadaşlar.
Amber bende yoktu.
Arkadaşlar birkaç karakter yok. Bende de yok. Bu yüzden on dokuz tane karakteri maalesef yapamayacağız. Daha fazla da olabilir. O yüzden birkaç karakter yapamayacağız ama bir sürü karakter yapacağız yine sizin için. Şimdi Angelo.
Alprimo.
Angelo, Angelo.
Angelo, Angelo tamam. Angelo. Sen göster.
Angelo, Elf Angelo, Dionysos Angelo. Dionysos Angelo.
Angelo, Elf Angelo bu kadar.
Arkadaşlar kostüm savaşında bu arada karakter mesela bende var, Ece'de yoksa bana bir puan geçiyor.
Ama ikimizde de aynı ama ikimizde de topu topu aynı topu topu mesela bende dört var.
Arkadaşlar Ece'nin
Çınar'da da dört var. Enderliklerine bakıyoruz.
Arkadaşlar Ece'nin Türkçesi biraz kötü. <laughs>
Ya sen kendine bak.
Hadi şimdi eş.
Eş.
Arkadaşlar bu arada videonun şeyini kulübümüze katılmayı unutmayın. Şu an altı kişi İ M P Can diye birisi şu an saçmalıyor.
Eş.
Bir şeyler yapmış. Çıkıp çıkıp giriyor. Çıkıp çıkıp giriyor.
Uy.
Gelebilir.
Eş.
Herhalde etkinlik bitince şu İ M P Can da ayrılacak. Yani on yedi kişi gelebilir. Çoğu kişi gelir herhalde. Çünkü bir kupa gereken. Abone olup like atarsanız hadi şimdi videomuza geçelim. Eş, Ece.
Kulüp sayılarımız gittikçe azalıyor ya. Kulüpteki kişiler sayılarımız. Herkes girip çıkıyor ya.
Eskiden altı yüz bin kupaydı, şimdi düştü. Ama yine de on dört kişiye göre yüz kırk sekiz bin kupa iyi. Hadi Ece.
Hadi.
İlk ben göstereyim.
Hadi.
Eş.
Ben de aslında bir tek bu kostümü var.
Eş, Krampus, Shinobi eş. Tamam. Yine kendime puan yazıyorum bir tane daha. Yazdım. Şimdi Ece. Barley.
Barley. Another round. Hadi.
E, altın Barley, büyücü Barley, kırmızı büyücü Barley.
Ben yapayım. Barley, altın Barley, büyücü Barley, kırmızı büyücü Barley. Bu kadar.
Berabere bir puan yazmıyorum.
Aynen.
Um, B şimdi.
B. Oy. Aa, ben sapladım. Hadi ar- arkadaşlar, bunda yenme garantimin garanti belgesi bile var.
B, Uğur Böceği B, baş düşman B. Ama şu çok güzel.
Bir Uğur böceği bir baş düşman bir saf gümüş bir B byte. Belle.
Bel. Belde hiçbir şeyim yok benim.
Benim sarmaşık bellem var. Belle. Bende bir tek bu var.
Beri. Bende Beri var. Kötü çocuk Beri var bir de. Kadar.
Berabere yine puan yazmış. Ha bu arada Belle bir de B'de ben kazanmıştım değil mi?
Evet.
Tamam.
Bibi.
Yine puan yazmıyorum Bibi. İlk sen başla.
Bibi. Zalim Bibi. Lollipop Bibi.
Bibi zalim Bibi, Lollipop Bibi aynısı. Ay, arkadaşlar Ege'nin Brawl Stars'ta biraz kötü şeyleri var. Çünkü kostüme asıl karakteri de sayıyor. Ece Bibi'yi saymıyorsun. Kostümlerini sayıyorsun. Bibi, zalim Bibi, Lollipop Bibi değil. Sadece zalim Bibi ile Lollipop Bibi.
Tamam.
Bo.
Kesin yeneceğim ama bu ben ilk göstereyim. Bo, Zebani Bo, Akıncı Bo bir de o kadar. Akıncı Bo ile Zebani Bo.
Bo, zebani Bo, beyaz meka bo, arı bo.
Zebani Akıncı. Zebani Akıncı Bo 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 Bo.
Bonnie. Puanımı yazıyorum hemen.
Bonnie! Biraz fazla geldim galiba.
Arkadaşlar şu an Ece'nin sadece bir puanı var. <laughs>
Ay sen Melodi'de beni göreceksin.
Yani Melody'de iki, bir tane havalı kostümüm var diye havalara girme Ece. Hadi Bonnie, tek boynuzlu at Bonnie, topçu Bonnie, Icarus Bonnie. Bunu etkinlikten almıştım.
Bonnie, tek boynuzlu Bonnie, topçu Bonnie yok. Ha.
Yine ben kazandım.
Yine çocuk kazandı ya. Brock.
Brock.
Arkadaşlar şu an sadece bir puanı var.
Bro.
Size şu kadarını söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ece'nin bir puanı var ve sekiz tur yaptık. Yani benim yedi puanım var. Ece'nin bir.
Hadi.
Brock yeni kesim. Brock niye sayıyorum? Ece senin yüzünden ben de alıştım şu şeyi. Yeni kesim Brock'u da saymıyoruz. Teypli Brock, Retro Brock, Zom Brock, Super Range Sarı Brock. Super Ranger Brock Sarı. Ama Brock'un da bir sürü kostümü var ha.
Bu kadar.
Bir sıfır tamam. Ece şu an
Bulum yok, bulum yok.
arkadaşlar bu hiç eğlenceli bir video olmadı, sizden özür dilerim. Çünkü sürekli Ece kazandığı için. Ay sürekli ben kazandığım için.
Ya hadi ya. Ben de bu yok.
Bul, defans. Aa Ece senin yüzünden bul diyorum ben de ya. Bul kostüm değil. Defans oyuncusu bul, barbar barbar kral bul, Viking bul, Kansai ejderi bul.
Bazı.
Bal. Bu kadar mı? Senin bir tek balın mı var? Bul.
Evet bu. Bal mı?
Ben bir tek Bastır var. Bastır sende var mı?
Evet. Olsa da yesek ya. Ben de bastır bile yok. Bal.
Bastır sende yok mu?
Yok. Yok ya.
Yine bir sıfır.
Mal bu çocuk ya.
Ece <laughs> seni saklayıp geçiyorum. Neyse daha çok karakter var. Ece'nin yenme imkanı da var yani arkadaşlar.
bin beş yüz bin bir.
Aha!
Hadi ya. Seçeceğim inşallah bugün.
Bazı seç. Bazı seçeceğim. Tamam. İlk ben gösteriyorum. Kaiju Buzz, Fenrir Buzz, Elt Fenrir Buzz, Morg Fenrir Buzz. Arkadaşlar bu üçünü Brawl Pass'ten aldım. Bir de Godzilla Buzz. Bunu etkinlikten almıştım yine. Kulüp etkinliği vardı. Ama ben
Baz. Kaji baz o kadar.
ben bunu kullanıyorum. Bir sıfır daha yazdım.
Bayram.
Şimdi Ece sayfa bitti.
Sinek oil extract. Hadi.
Seçeceksin inşallah bugün.
Bir dakika, puanları. Byron. Byron'un da ne Ece kazandı arkadaşlar. Garanti belgesi veririm. Hadi.
İlk sen, ilk sen, ilk sen.
Bir tek Byron kazandı.
Byron yaz Byron vardı.
Ece, oyunun sesini açma.
Tamam. Byron. Ay, patron Byron var. Ee, Byron sahilde var bir de.
Tamam.
Patron Byron olduğu için ben yeniyorum. Çok güzel bu.
Ece puan. Tam puanını yazdım Ece'nin. Şimdi Carl.
Carl. Carl is my name. Sweetness in my... Ay. Mandy'nin sözünü söyledim yanlışlıkla ya. Hadi sen. Hadi sen. Ha ben gösteriyorum.
Domuz birinci Carl, Domuz birincisi Carl, Goblin Carl, karanlık taraf Carl.
Yendi ya. Domuz binicisi Carl, Goblin Carl. Normal Carl var bir de zaten.
Ece. Charlie var mıydı senin?
Çak çak. Charlie. Charlie bende yok. Çak var.
Hmm, sıfır, bir, sıfır, tamam. Chuck'a mı geçiyoruz? Chester da mı yoksa?
Çak. Chester mi? Chester'da yok.
Ece ya. Chuck tamam. Seç. Önce sen yani.
Çak. Kızıl çak. Bu kadar.
Chuck
Hadi.
tamam. Eşitiz. Arkadaşlar yarışmayı isterseniz burada bitirelim.
Hayır. Bitirmeyelim.
Ha tamam, daha çok varmış. Biraz daha yapalım, tamam. Şimdi Chuck neredeydi? Chuck, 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 Chuck. Bir tane çakacağım.
Kole.
Ece, Chuck'ı bulamazsam Chuck'ı bul. Chuck'ı geç bulursam bulduğumda çakacağım Chuck'ı. Elmin
Çakı giyiyorsun şu an.
Clancy.
Maalesef. Clancy bende yok.
Öf Ece.
<laughs>
Ece sana fazladan yedi puan veriyorum.
Ya. Tamam. Hadi ne haber?
Tamam.
Hadi ya.
Ece
Geleceğim inşallah Colette seçip. Ya Çınar şimdi var ya. Neyse videodayız. Çakacağım şimdi telefonun ağzına. <laughs> Tamam ben mi gösteriyorum?
Evet.
Colette, kaçık Colette, iblis Colette. Bu kadar.
Ko çok kaçık Colette, iblis Colette eşit.
A, a,
Colette'i sevindirmeci.
şimdi ne? Colt mu?
Colt. Fazladan sana birazdan da iki puan daha veriyorum.
Aa. Haydi. İlk sen gösteriyorsun bu sefer.
Colt, Haydut Colt, Yakışıklı Colt, Köpek Balığı Colt, Kara Melek Colt, As Al Astral Colt iki. Ve ben bunu kullanıyorum. Bunu kullansam.
Şimdi, şimdi ben gösteriyorum. Um, Colt, Rock Yıldızı Colt, Haydut Colt, Maymun Colt, Kara Melek Colt, Astral Colt bir.
O zaman ben kazanıyorum.
Nasıl sen kazanıyorsun?
Bir dakika. Şimdi gö- gösteriyorum. Sende olanları işaretle. Rock Yıldızı Colt var mı? Ay işaretliyorum.
Var.
Seç. Rock Yıldızı Colt seç.
Var.
Bir bir. Bunu da seç. iki.
Var.
Bunu seç.
Aa, o yok.
Üç iki. Bunu seç.
O yok. Ay yanlışlıkla bunu seçtim. O yok.
Bunu seç.
Var.
Beş üç. Bunu seç. Bir, sende bir var, bende iki var. Altı üç. altı
Bende ama bu da var.
tamam, altı üç, altı dört. Yine ben yeniyorum. Um,
Cordelius.
yine puanım yazdı. Crow, Crow sende yok.
Cordelius.
Ha, Cordelius da bende yok. Sana bir puan yazıyorum.
Hadi. Cordelius.
Şimdi Crow.
Ece Crow.
Ben Cordelius aldım. Sende Cordelius yok mu?
Yok yok. Sana puanını yazdım zaten. Hadi.
Bende var.
Crow.
Dü. Crow. Crow da sapladı ya. O yüzden ben göstereyim ilk. Crow, beyaz Crow, bu kadar.
İki dakika sonra videoyu bitiriyorum ben.
Niye?
İki dakika sonra bitirmem lazım. Crow, savaş pilotu Crow, Haydut Crow, karanlık Mecha Crow.
Hadi hadi çabuk hızlı. Darli.
Dalli. Sen de <laughs> ben kazandım neyse. Tamam.
Darli. Omega kutu da Darli. Bu kadar.
Daryl, tıknaz Daryl, mega kutu Daryl. Kazandım.
Tıknaz Daryl'ı bugün mü aldın?
Vardı ya Ece. Dog. Dog da eşitiz diye biliyorum.
Evet Dog ama yine de bir bakalım.
Dog, Ejderha Dog, Sap Altın Dog, Şövalye Dog.
Dog, Ejder Dog, Saf Altın Dog, Şövalye Dog,
Bitti. Yine berabere. Puan.
Dynamite.
Draco sende yok mu?
Draco yok ya bende.
Yazmayacağım.
Mal bu çocuk ya.
Dynamite'da <laughs> şey
Dynamite, Romantik Dynamite, Occultist Dynamite.
Dynamite, Noel Baba Dynamite, P S G Dynamite, P S G Mike. Yok bir dakika yanlış. Dynamite, Noel Baba Mike, P S G Mike, Küflü Mike, Klasik Dynamite, Hanedan Mike, Romantik Dynamite, Fişek Büyücüsü Mike, Okültist Dynamite iki.
Edgar.
E ben kazandım değil mi?
Ha, Ed- evet sen kazandın Edgar. Hadi Edgar. Hadi Edgar.
Puanı ben yazıyorum.
Hadi Edgar. Şimdi ben gösteriyorum.
Maskeli Edgar, hızlı silahşör Edgar. Bunda aynı mı?
Ben gösteriyorum. Edgar, hızlı silahşör Edgar, kara maskeli Edgar, bu kadar. Eşit.
Eşitiz, puan yazmıyorum.
El Primo!
Son.
Ben gösteriyorum ilk bu sefer. Hep sen gösterdin. El Primo, El Rudo Primo, El Rey Primo, El Atomico, El Dragon Rosado, El Mayordomo, Van Primo.
El Primo, El Rudo Primo, El Rey Primo, El Atomico, El Corazon, Van Primo.
Ben yendim.
Sen mi yendin? El Primo'yu seç bir. Bu, bu sende var mı?
Var.
bir bir. Bu var mı?
Var.
iki iki. Bu var mı?
Var.
üç üç. Bu var mı?
O yok ama bu var.
üç üç. dört üç dört dört. Bu var mı?
Var.
Başka var mı sende?
Peki sende bu var mı?
Ha, o yok. Tamam, kazandım. Son turda Ece kazandı. Şimdi puanları sayıyoruz arkadaşlar.
Dondurma nasıl dondur olamaz. Ma melodiyi yapak bari.
İlk önce şimdi Ece hayır. O diğer video.
Melodi yap.
Sakın melodiyi seçme Ece, sakın melodiyi seçme bak. O diğer videoda gösterme.
Uuu.
Ece tamam, onu seçme ama. Başka karakter seç Ece. Vampirimo seç. Ay, El Primo seç.
Ya seçek ya. Neyse.
Hadi tamam. Bunu seçme.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Tamam, şimdi sayıyoruz. Ece'nin
Ve yoruma da yazın.
neyi yaz?
Yoruma yazsınlar işte. Ee, sen videoda bir yerlere bir şey koydun mu Çınar yine? Hani case falan koyuyordum ya.
Yok, koymadım ama bir sorum olacak. Önce puanları sayalım, sonra söyleyeceğim.
Arkadaşlar Gökdeni'den
Ece'nin puanı Şimdi Ece'nin puanı bir, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ece'nin puanı on bir arkadaşlar. Fazladan yedi puan verdim. Bir de öyle düşünün. on bir. Ece on bir arkadaşlar. Ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi puanı. Ece'ye fazladan yedi puan vermeme rağmen kazandım.
Çınar, bir şey söyleyeceğim.
Ben şimdi söylüyorum. Soruyu söylüyorum. Bu tarafta.
Arkadaşlar eee, şey eee, abone olup like atmayı unutmayın. Eee, bu videoya yüz like gelirse öbür videoyu da yapacağız.
Abi sen niye söylüyorsun? YouTube benim benim.
Ve eee, gökten inen şeytanlar eee, şeyinin açılmasına bir gün yirmi iki saat kaldı.
Ece onu niye söylüyorsun? Takipçiler zaten Brawl Stars oynuyordu. Tamam.
O.
Arkadaşlar soruyu soruyorum. Be- benim kaç tane Dynamike kostümüm olduğunu yorumlara yazın. Bilen arkadaşlar bilenlerin yorumuna kalp bırakacağım, bir de like atacağım.
Ve benim de kaç ve benim de kaç tane eee Colette'im olduğunu yazsınlar.
Colette kostümü mü?
Evet, Colette kostüm.
Arkadaşlar Ece'nin de kaç tane Colette kostümü olduğunu yazın. Benimki de Dynamike'ı yazın yorumlara. Ece'ninkini yazanlara ve benimkini yazanlar, doğru yazanlara kalp ve like bırakacağım arkadaşlar. Kulübümüze katılmayı unutmayın. Dediğim gibi on altı kişi var daha.
Ve yazdığınız şeyleri de yoruma yazın.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya yüzde elli indirim yaptık. Yani
Birazcık abuk subuk konuştum.
elli like gelirse arkadaşlar devamını çekeceğiz.
Çark çevirelim.
elli like gelirse devamını çekeceğiz. Ee, o sonraki videoya da yüz like gelirse başka bir arkadaşımla benim yan hesabımla kapışacağız.
Söyleyemedim çocuk.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atarsanız sevinirim. Yorumlara yazmayı unutmayın Ece ile benim Ece'nin Colette kostüm sayısı, bir de benim Dynamike kostüm sayısı. Ve yorumlara arkadaşlar şunu yazmamı istiyorsunuz. Ece ile mi çekeyim yoksa başka bir arkadaşımla mı çekeyim? Ya da Ece'yi mi daha çok seviyorsunuz benim arkadaşlar? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.